Kolay gelsin. Gülcan abla, Hatice sana emanet. Yedirir içirirsin değil mi? Ben vakitlice geleceğim zaten.
Cemal'a gidersin değil. Hmm.
Kızım ben erken geleceğim değil mi? Yaramazlık etme sakın. Ben hemen geleceğim.
Gel, gel bakalım, gel, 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 gel.
Bu evin büyük kızıdır değil?
He, büyük kızı.
Ha, Naile'yle de sıkı fıkılardır ha.
Kız sen neden sorup duruyorsun bunları? Ha?
Ya sen de hemen kızma yer arıyorsun ya. Tanımaya çalışıyoruz konağı. Kim kimdir, kim kimledir, neyin fesi, neyin tarağıdır öğreniyoruz işte. Ama zaten gerek de kalmadı ya. Naile şeytanı kovulunca konak bir rahatladı ha.
Ne dedin sen? Söyle bakayım hele, söyle bir daha ne dedin sen?
Varma üstüme, yemin verdim fena ederim seni ha. Zaten bu konakta bir hükmünde kalmadı ya.
Bak, seni tavuk gibi yolarım. Tiftik edilmiş tavuk gibi kalırsın. Naile Hatun! Naile Hatun! Naile Hatun! Naile Hatun bırak! Naile Hatun! Naile Hatun bırak! Bırak! Naile! Naile!
Dur!
Ağzından çıkanı duyacaksın. Haddini bileceksin.
Bilmezsem ne olur? He? Bilmezsem ne olur? Öldürün beni.
Naile, Naile, yürü gidiyoruz çabuk. Çık gidiyoruz buradan, çık.
Naile dur. Bırak beni Asiye. Bir dakika. İzzeti nefsim iki paralık olmuş. Elin şeytanı gelmiş yüzüme yüzüme ahkam kesiyor. Ben bunun için mi sana ömrümü verdim? Bu konağa ben ömrümü bunun için mi verdim? Benim hak ettiğim bu mudur Asiye? Sürülmek midir benim hak ettiğim? Naile, biraz sabır. Ya biraz sabret, halledeceğiz. Hiç de sabırlı falan olamam Asiye. Hiç de sabırlı falan olamam. Ya bana hak ettiğim hürmet teslim edilir ya da ben söke söke almasını bilirim.
Ya İlyas emmi ben kamyonet ayarlarım ayarlamasına siz kesine kesin gidecek misiniz ya?
Kamyonete falan hacet yoktur. Hiçbir yere gitmiyoruz Bedo, sen işine bak.
Sen karışma kadın. Gideceğiz.
Gitmeyeceğiz dedim sana. Elbet yaptıkları hatadan geri dönecekler. Hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Ben bu utançla değil bu konakta, bu topraklarda kalamam. Gideceğiz dedim. Sen istersen kal. Ben ağamın yüzüne bakamam.
İlyas! İlyas dinle beni.